Hava sıcaklıkları düzce de 35 dereceye kadar çıkınca serinlemek isteyenler devlet su işleri tarafından ıslahı yapılan ve girişlerin yasaklandığı Uğur Deresi'ne gidiyor. Çocuk ve gençlerin girdiği derede iş makineleri tarafından oluşturulan havuz bölgesine giren çocuklar hiçbir tehlikeye aldırış etmiyor. Abi, abi şey, çocuklar çok sıcak, 35 dereceye kadar çıktı Bize ne var? Gel yaptık herimizi, yüzüyoruz arkadaşlarımızla. Tehlikeli değil mi? Yok abi, bize tehlike fark etmiyor yani abi. Yani. Nasıl? Su, suyun sıcaklığı nasıl? çok iyi ya. Bize göre çok iyi abi. Mesela bu havaya göre de çok iyi. Yüzülüyor mu? Yüzülüyor abi. Her çocuğu beklerim mesela. Yüzmeye geldik. Hava çok sıcak olduğu için gerçekten de yüzmeye geldik. Peki aileniz kızmıyor mu burada yüzmeye? Yok. Yok. Tehlikeli değil o zaman çok su. Çok değil yani. Bir yer bir